Merhaba arkadaşlar. Ee, ben bugün anneme destek olarak yaptığım yemeği çekmek istedim. Tavuk yapacağım. Tavuk burrito çocuklar seviyor. Ama tabii normali nasıl bilmiyorum. Ben kendime göre biraz uyarlayıp yapıyorum, öyle söyleyeyim. Burada tavukları uzun uzun doğradım, baharatladım. İşte karabiber, kırmızı biber, kimyon, biraz köri kattım. Bir iki diş sarımsak rendeleyeceğim. Biraz yağ, kapağını kapatıp kendi halinde pişireceğim. Ee, sonrasında lavaşlarımız var. Lavaşlarımızı içine sarıp işte içerisine yeşilliklerimiz, soğanı yapacağım. Ben büyük ihtimalle soğanı biraz karamelize edeceğim. Bu şekilde bir yemek birlikte yapalım inşallah. Ben şimdi iç, e, dürümün içine katacağım soğanları karamelize edeceğim. Çünkü çocuklar öyle daha çok seviyor. Karamelize yapacağım soğanları bir güzel doğrayayım. Orada da şu an tavuğum pişiyor. Malzemelerimiz pişerken biz de burada şöyle iç malzemesini hazırlayalım. Yani kim ne severse aslında. Ben marul, domates, salatalık turşusu. Dediğim gibi soğanları şu an koydum, karamelize olacak. Çiğ soğandan ziyade öyle daha çok seviliyor çünkü bizde. Ben de öyle yapacağım. Tabii siz ne severseniz içerisine katabilirsiniz. Bu biraz aslında tavuk dürüm gibi, tavuk döner gibi bir şey. Ama lavaşa sarıp koyunca çocuklar onu burrito adında seviyorlar. Ben de öyle yapıyorum.
Şimdi salatalıkları da aynı bu şekilde kendi yaptığımız salatalık turşusu bitince eh, mecbur hazır. Bu şekilde tavuklarımızı tekrar pişireceğiz. Daha pişecek çünkü.
Burada da soğanlarımız karamelize olacak. İçine katacağımız malzemelerimiz de hazır. Bekleyeceğiz pişmesini. Şimdi şöyle de bir sos yapacağız.
Aa, geldim.
Ketçap, mayonez.
Turşu. Turşu katalım mı?
Turşu bence içine katmayalım, arasına koyalım.
Hı, acı.
Hangisi? Yemek mi?
Turşu.
No. Şöyle bir, yani basit bir sosla. Tamam, ayarladım. Şimdi arkadaşlar e, lavaşlarımızı bu şekilde aldık. Hazırladığımız sostan bir miktar sürüyoruz. Sonrasında pişirdiğimiz tavuklardan ekliyoruz. Burası tamamen kişinin isteğine bağlı. Bir miktar ben soğan katacağım. Marul.
Yapma. Onda soğan var mı?
Hı hı. Karamelize soğan.
Tamam, kaç tane soğan yapacağım?
Yani yettiği yere kadar yaparım. üç dört tane olur. Bu şekilde sonra arkalı önlü tavada kızartıyoruz. Afiyetle yiyoruz. Bu şekilde çevire çevire arkadaşlar. Ekmeği de kızartıyoruz. Afiyetle yiyoruz.